Evet arkadaşlar, acemi şoförünüz geldi.
Ben de Acemi Şoför'ün yanında oturuyorum.
Evet, seyahatimiz başlıyor bakalım. Aa, geri geri gidiyorum. Geri viteste kaldı tır.
Ay, ay.
Aa, geri gidiyor.
Ay.
Tamam, şimdi vitese taktım.
Evet, şimdi başlıyor.
Yolculuğumuz başlıyor.
Şimdi dümdüz git.
Tamam, gidiyorum. Nasıl? Nereden veriyorum sinyali?
Evet.
Tamam, şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Kazasız belasız gideceğimiz yere varalım.
Ee, tabii olursa. <laughs>
<laughs> Yardımcımın hiç ümidi yok arkadaşlar.
Evet, az önce üç kere bir de arabayı ittin.
Düz devam edin.
Evet, ne yapayım? Acemiyim ben. Öğreneceğim. Senin yardımınla öğreneceğim.
Dur dur dur.
Ha, duramıyorum.
Polis alsak.
Eyvah, duramadım.
Ay, ceza yedik.
Eyvah. Hii, of, cezayı da yedik. Nereye gidiyorum ben şimdi?
Ceza yedik.
Eyvah.
Nereye gidiyorlar? Ay.
Yanlış yola girdim. Hii.
Ay, yüz, yüz, yüz on binle gidiyordun.
<laughs> Heh.
Çarptın, sıfır oldu.
Of, bir de ceza yedim üstüne üstlük.
Evet.
Kırmızı ışıkta geçtim. Niye bana söylemedin orada trafik ışıklarının olduğunu?
Dedi.
Dedin mi? <laughs>
Bir, bir T L yedik hem de.
Eyvah eyvah. Neyse, öderiz artık.
O burada değil, burada değil, burada burada değil, bu, orada, orada.
Tamam. Dönmem gerekiyor. Tamam, döneceğim döneceğim şimdi. Eyvah eyvah.
Ay dur.
Aa! <laughs> Yine aynı yere geldik. <laughs> Eyvah.
<laughs> Ya, ya Sadık'ın beklediği yere git ya.
Olduğumuz yerde dönüyoruz. Tamam, gidemiyorum ama gidemiyorum, ne yapayım?
<laughs> O, o, oraya, oraya, öyle değil. O, öyle nasıl?
Tamam tamam, geri geri gidiyorum işte.
Geli geli al, ön ön önle.
Ha, öne mi gitmem gerekiyor?
He.
Ha, nasıl gideceğim? <laughs>
<laughs> Arkaya neden gidiyorsun?
Eyvah.
Arkaya neden gidiyorsun? Hı.
Dur bakalım, çıkacağız inşallah.
Haydi bakalım. Ha, döndür, döndür, döndür. <coughs> Döndür, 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 döndür.
Tamam, dönüyorum dönüyorum şimdi dönüyorum. Bak şimdi gör gör bak nasıl döneceğim bak.
Araba, araba durdu.
Şaşıracaksın. E, ne oldu?
Araba durdu. Ha, hayır.
Stop mu etti? Yok, devam ediyoruz.
Ne oradan değil, oradan değil.
Tamam, dönüyorum dönüyorum bak gör şimdi bak bak.
Ha, dön.
Kazasız belasız dönüyorum. Of eyvah eyvah, bütün arabaları altıma aldım eyvah.
Eyvah.
Zincirleme kaza gerçekleşti.
Eyvah, devam da ediyor.
Duramıyorum duramıyorum, devam ediyor.
Dur çabuk dur. Ya dur dur. Ay dur.
Eyvah. Kırmızı ışıkta geçtik yine.
Yine güzel.
Eyvah, kaç tane arabaya çarptık.
Dursana. Dur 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 dur.
Tamam, duracağım. Duramıyorum işte. Tamam, durdum.
İn in bir bakalım nasılmış.
Tamam.
Bir, ha. Dön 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 dön.
Tamam, dönüyorum.
Dön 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 dön.
Döndüm döndüm. Eyvah. Çok bir şey yok ama sarı arabanın değil mi?
Dön. Ha?
Çok yok, çok vurmamış. Eyvah. <laughs> Arka tarafa hiç bakmayalım.
<laughs> Bir de çok bulmamışsın diyorsun.
<laughs> Eyvah, oraya hiç bakmayın arkadaşlar.
Bir de bir de bir de çok bulmadım diyorsun.
<laughs> Evet, ben sarı arabaya çok vurmadım diye sevindim.
<laughs>
<laughs> Arka tarafı görmüyoruz. Hadi biz yolumuza devam edelim.
Hadi bin bin arabana bin. Arabana binsene.
Tamam, biniyorum biniyorum şimdi.
Arabana bin.
Kafam karıştı herhalde.
Ha.
Tamam, bindim.
Şimdi ceza yedik. Arabayı çalıştır.
Tamam, çalıştırıyorum.
Ha çalıştır. Şimdi stopa şey yap.
Tamam.
Gitme stopa. Ha git.
Heh, bastım, tamam.
Arabayı hala çekiyorsun.
Eyvah, ne yapalım?
Hayır.
Ne tarafa gidelim şimdi?
Şu tarafa şu.
Heh, tamam.
Ha şu dön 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 dön.
Tamam, gidiyorum gidiyorum.
Şu dön dön.
Tamam, dönüyorum dönüyorum dönüyorum.
Şuradan şuradan şuradan.
Heh.
Şuradan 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 şuradan.
Tamam. Karşı tarafa geçiyorum şimdi.
Hayır buradan buradan hayır.
Heh, tamam tamam tamam, geçtim eyvah.
Ha bu hayır. Hayır çarpmadın.
Eyvah.
Hayır o da değil.
Süperim.
Ha.
Tamam tamam. Direksiyonu toparladım.
Evet.
Tamam, devam ediyoruz şimdi.
Evet. Düz, düz git.
Tamam. Ben şimdi düz giderken niye çarptım?
<laughs>
Ne oldu?
Işık açıldı.
Allah Allah.
Işık ben.
Kim açtı?
Ben açtım.
<laughs>
Şurada bir tane düğme, düğmeye bastım.
Hı, tamam.
Bilmeden buradaki içe, içerideki ışığı açıyormuş.
Hı. Hı, tamam.
Öğrenmiş oldum.
O, hastaneye mi gitsek?
<coughs>
Hı? Seni hastaneye mi götürsem tırımla? Ha? Olur mu?
Hadi bakalım yolumuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar belki bu şey bu bu şey bu e, bu e, videoda olmaz belki ama bir, bir dahaki videoda şey doğrusu alabiliriz.
Öyle mi? Alınabiliyor mu?
Olabiliyor.
Oo, tamam, iyiymiş, alırım ben.
Ama şey çok zorlanıyor.
Ben güzel kullanıyorum, görmüyor musun?
O zincirleme kaza, o zincirleme kaza.
<laughs> Trafik ışıkları falan. Aa, ben bütün kurallara uyarım.
Yüz, yüz, yüz de gidiyor, yüz.
Aa, tamam tamam, düşürüyorum şimdi, eyvah.
Ay,
Eyvah, çarptım.
yüz de.
Ne oldu?
Çekici azaldı.
Eyvah, arabamız hasar aldı.
Ay, dur, dur.
Tamam, dur.
Kenara çek.
Duruyorum, duruyorum, duruyorum.
Kenara çek. Dur, dur, dur.
Durabilsem. <laughs> Dur, dur.
Dur ya, dur, dur, dur.
Duramadık.
Evet arkadaşlar, bir şey diyor.
Oldu, tamam. Evet. Parasını ödedik ve arabamız oldu.
Ee,
Şimdi devam ediyoruz.
evet. Şurada benzinlik gördüm.
Oraya girelim mi?
Evet, benzin alalım.
Hadi alalım.
Çok az kaldı.
Tamam, hadi alalım. Benzinliğe giriyoruz şimdi.
Benzin alalım. Benzin alalım.
Bakın şimdi, bakın nasıl giriyoruz benzinliğe.
Bu arada, bu arada Sonic, bak, benzinlik kaç tane
Hı? Ee, giriyorum, giriyorum, sen merak etme. <laughs> Eyvah!
çarptı. O gülmek çarpma olmasın.
<laughs> Olur öyle ufak kazalar.
<laughs> Ufak mı?
<laughs> Ufak ufak, ben acemi sürücüyüm.
Ufak mı? Ufak mı?
<laughs> Hadi benzinimizi alalım şimdi.
<laughs> Hadi benzin, benzin.
Sonra yolumuza devam edelim.
Benzin, benzin. Ha, ha dur.
Evet.
Şimdi dol, do, evet.
Evet, depomuzu dolduruyoruz.
Şimdi doldur, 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 doldur.
Oldu.
İşte ödeme yapıldı. Ve gidiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Aa, o pete girmişiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Çıktık. Yolumuz açık olmasın.
Eyvah! <laughs>
<laughs> Yolumuz açık ol olmasın.
Yolumuz açık olsun olsun.
Olmasın.
Olsun. Hepimizin, herkesin yolu açık olsun.
Ama olmuyor ki.
Öğreniyorum, öğreniyorum. Gelişme var. Gelişme yok. <laughs> Kaza var.
<laughs> İki, iki bölüm oynadık.
Aa, arabalarla gidiyorum ben. Gidiyorum.
İki.
Eyvah! Of!
Oo,
Eyvah! Araba devrildi.
bir baksana, bir bak.
Hadi gidelim bakalım.
Bir bakalım.
Eyvah, eyvah. Hemen yardım çağıralım.
Stop, stop yap, stop.
Tamam.
Stop yap, stop yap, stop yap.
Yaptım, yaptım, yaptım. Eyvah, gidiyor ara- araba gidiyor.
Ka arabaya ka Ha, stop yap.
Durduk.
Çık.
Hadi inip bakalım.
Heh, bakalım. Ee, iyi misiniz? Ee, evet. Ee, ben, biz gidiyoruz. Birazdan size yardım çağıracağız. Tamam mı? Tamam ben.
İçindekileri iyi gördüm ben.
Evet.
Tamam, biz yolumuza devam ediyoruz.
Biz yardım çağıralım.
Evet.
Dı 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 dı. E şey, burada bir tane e, kasa olmuş da şey, acaba buraya bir tane ambulans, bir de polis yollayabilir misiniz? Tamamdır.
Tamam, gidiyoruz şimdi.
E, şey, e, şey, kaza olmuş dedik ama biz yaptık.
Yardım çağırdık. Hı.
<laughs>
Onlar kameralardan görürler zaten. Evet, şimdi dümdüz gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Şimdi dönüyor muyuz?
Hayır, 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 hayır. Dümdüz, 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 dümdüz oldu hadi.
Düz mü gidiyoruz? Eyvah, ne oldu? Tamam, dön dönüyoruz, dönüyoruz.
Dümdüz, dümdüz, dümdüz.
Eyvah! Eyvah! Gitti.
Ay. Dümdüz gidecekti. Dümdüz, dümdüz, dümdüz.
Ne bileyim, kafam karıştı. Heyecan yaptım, heyecan yaptım. Acemiyim ben.
Dümdüz. <coughs>
Şimdi tamam, geri dönüyorum, geri dönüyorum.
Dümdüz. Orada değil, orada değil, orada değil, orada değil.
Tamam, geri dönüyorum, döndüm. Döndüm. Yine geldiğim <laughs> yere döndüm.
<laughs>
Tamam, geri vitese taktım şimdi. Arabalar da beni bekliyorlar.
Evet. Sen kaza yaptın diye. <laughs>
Evet.
Bu dön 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 dön.
Dönüyorum, tamam, dönüyorum, dönüyorum.
Dön dön. Orada, orada değil, orada değil, orada değil.
Buradan değil miydi? Değil mi?
O bu, o burada, şurada, şurada.
Tamam. Heh, tamam tamam, sola dönmem lazım.
Orada değil, orada değil, orada değil, orada değil.
Eyvah, yine yanlış yola girdim. Tamam, şimdi anladım ne taraftan gideceğimi. Tamam. Şimdi gör bak nasıl dönüyorum bak. Bak dediğin yoldan gidiyorum. Hı.
Tabii kaza yapmadan.
Yok yok, yapmayacağım bu sefer. Bak. Gidiyorum. Sakin sakin. Yavaş yavaş. Gidiyoruz. Bir eczanede duralım da sana ilaç alalım.
Çekicini sazan aldı.
<gasps> Eyvah!
Ay, ay.
Yine mi hasar aldı? Eyvah, ne yapacağız? Tamam, kenarda bekleyelim o zaman arkadaşlar.
Ee, şey bir dahaki bölümde çekicimizi e, tamir ederiz.
Heh. Tamam arkadaşlar.
Çünkü tamir etmesi çok zor.
Tamam tamam. Onun için desteklerinizi bekliyoruz.
Ab Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.
Acemi şoförünüze desteğinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.